Hasan abi şu çamdan başlıyor. Ta şu karşı çama kadar gidiyor. Bu alt taraf. Gördüğün gibi bu alt taraf. Bura 116 metre dedikleri yer bura. Hasan abi, bu da 65 metre olan yer. Nasipse buranın yarın beton dökeceğiz. Sabaha. Bu orta kat. Gördüğün gibi. Şimdi de üst kata çıkacağım. Hasan abi, bu da 35 metre dediğim yer burası. Burada üst kat.